Terimleri sol tarafta topluyoruz. Payda eşitledik. Düzenledikten sonra çarpanları ayırma yöntemiyle buradaki köklerine bakıyoruz. üç ile eksi birin çarpımı eksi üçtür. Toplamı da artı ikidir. Yani köklerimiz eksi üç ve artı bir olur. Paydayı sıfır yapan değer de ikidir. Bu değerleri tablo yaparak yerleştiriyoruz. Baş katsayılarımız pozitif olduğu için bölümden de artı geldi. En sağ bu işareti yazdık. Kökleri gördükçe değiştiriyoruz. Rasyonel ifade sıfırdan büyük olduğuna göre artı olan aralıklara bakacağız. Burada en küçük doğal sayı bu parçada sıfırdır. Burada sıfır var. En küçük tam sayı dediğimiz zaman da yine bu aralıkta eksi üçten büyük olan eksi iki vardır. sıfır eksi ikiden iki büyük olduğuna göre doğru cevap D seçeneğidir. Paydada tam kare ifade vardır. Bu x eksi üçün parantez karesidir. Her zaman pozitiftir. üç hariç. üç olamaz. Üst tarafta da mutlak değerli ifade var. Artı eksi beş haricindeki bütün değerlerde pozitiftir. İki tane pozitif değerden her zaman pozitif gelecektir bölmeye göre. Burada negatif olma ihtimali yok. Eşittir sıfır diyecek olursak paya bakalım. Payı sıfır yapan değerler artı eksi beştir. O da paydayı sıfır yapmaz. İki tane tam sayı değeri sağlar. Doğru cevap D seçeneğidir. Eşitsizliklerimizdeki kökleri bulup tablomuzda sırayla yazıyoruz bunları. Üstteki eşitsizliği bir, alttakini de iki ile gösterelim. Kökleri gösterdikten sonra her birisi için baş katsayılar pozitif artı ile başlıyoruz ve işaretleri bu şekilde yerleştiriyoruz. İki tane ifadede de sıfırdan küçük olan değerler sorulmuş. Yani her ikisinin de negatif olan yerlerine bakmamız gerekiyor. Bu ikili burada vardır. Çözüm aralığı eksi iki üç açık aralığıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. Eşitsizliği sadeleştirelim. Tabanı pozitif olan üstel ifade var. Her zaman pozitif çıkar, sonucu etki etmez. Bunu iptal edebiliriz. X eksi üç mutlak değer. üç haricindeki bütün değerlerde pozitif çıkar. Her iki taraftan bunu iptal edebiliriz bölersek. Ancak burada x eşittir üç deyip çözümü unutmamamız gerekiyor. Bunu da attık. Çünkü burada eşitlik var. Üst tek kuvvet. Bunu bir tane olarak alabiliriz. X artı bir küçük eşit sıfırdan x küçük eşit eksi bir oldu. Bunun karşılığı eksi sonsuz eksi bir yarı açık aralığıdır. Ancak üç de sağladığı için birleşim diyoruz. Buraya üçü ilave etmiş oluyoruz. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Üstteki ifadede diskriminant negatiftir. Böyle durumlarda her zaman baş katsayının işareti gibi değer alır. Yani burada bir olduğuna göre artı bir, pay her zaman artı olacaktır. Payda da tam kare bir ifade var. Bu da x artı birin parantez karesidir. Bunu sıfır yapan değer eksi birdir. Eksi biri de payda da olduğu için kullanamayız. Bunun yerine hangi değeri yazarsak yazalım yine pozitif çıkacaktır tam kare olduğu için. Artının artıya bölümünden hep artı gelir. sıfır veya negatif gelmez. Dolayısıyla bunun çözüm kümesi yoktur. Doğru cevap E'dir. sıfır tane değer sağlar.
Önce gruplama yöntemiyle çarpanları ayırıyoruz. Sonra ortak çarpan parantezini alıyoruz. Buradan köklerimiz bir artı eksi iki olarak karşımıza geliyor. Tablo yapıp burada küçükten büyüğe doğru sıraladık. Eşitlik olduğu için tanımsız olma durumu da yok. Uç noktalarında dahil olduğunu söylüyoruz. Pozitif olan kısımları alıyoruz. Artı eksi artı eksi şeklinde işaretliyoruz baş katsayımızdan başlayarak. Artı olan kısımlara baktığımızda eksi iki ile bir arası ve ikiden sonrası. Negatif tam sayı sorduğu için sadece bu aralıkta vardır. Eksi iki ve eksi birdir. İki tanedir. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Eşitsizlik çözümlerinde değişken içeren ifadeler ile çarpma bölme yapılıp sadeleştirme yapılmaz. Çünkü artı mı eksi mi olduğunu bilmiyoruz. Ne zaman eşitsizlik yön değiştirir, ne zaman değiştirmez bunu bilemeyiz. O yüzden her iki parantezi de açıyoruz. Açtıktan sonra sadeleştirme çıkıyor. Daha sonra x'leri sağ tarafta, sayıları da sol tarafta topluyoruz. Buradan x büyük eşit eksi beş çıkıyor. Bu da eksi beş artı sonsuz yarı açık aralığıdır. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Her x gerçel sayısı için negatif değerli ifadesi kullanılmış. Diskriminant negatif olur. Ayrıca baş katsayının da bu işaretle aynı olması gerekiyor. Yani eksi olursa eksi, artı olursa artı olur. B kare eksi dört A C'yi buradaki katsayılara göre yazdık. Küçüktür sıfır diyoruz. Buradan a kare eksi dört küçük sıfır. Bunun kökleri artı eksi iki. A'ya bağlı tablo yapılır. Negatif kısım istendiği için buradaki tam sayılar eksi bir, sıfır ve birdir. üç tanedir. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir.